Bak 1'de gidiyor şu anda. Şimdi 2 attı. Sesinden belli olur motor. Şimdi slalom. Şimdi 8 çizecek. 8'de çizgiye değebilirsiniz ama çizginin dışına taşamazsınız. Çok yavaş giderseniz düşersiniz. Dikkat edin. Rolantide 2 numarayı bitirdi. Şimdi 3 numaraya geçiyor Barış. Evet. 3 numara çizginin üzerinde düz şekilde 20 km süratle gitmek. Onu da yaptı. Şimdi tekrar dönecek, gelecek. Bu dönüşlerde slalom yapmaya gerek yok. Kukaların arasından dönmeye gerek yok. Şimdi burada 4 numara yavaşlama. Yavaşla. Devam edecek. Evet. Süper. Şimdi burası 5 numara. En zor olan aslına bakarsanız kaçırma manevrası. Kaçırma manevrası çoğu arkadaş motosikleti kımıldatmadan yapıyor. Motosikleti kımıldatmadan yaptığı için kalıyor. Barış arkadaşımız bunu çok güzel yapıyor. Seyredin. Evet. Süper. 10 numara bir hareket oldu. Son olarak 6 numaraya gelecek Barış. 6 numara ani fren. Evet, durdu. Sol ayağını yere koydu. Bitti. Bu kadar.